Tunalar Alfa Romeo ve Jeep bayisinden herkese merhabalar. Ben satış danışmanı Ayşegül Çakmak. Sizlere tarihi bin dokuz yüz kırk birlere dayanan, dünyanın ilk dört çarpı dört özelliğiyle birlikte zorlu arazi şartlarını kolaylaştıran, Jeep'in tarihsel çizgilerini üzerinde barındıran ve seksen yıldan bugüne özgürlük, macera, özgünlük ve tutkuya kalıcı bir şekilde sadık kalan Jeep Renegade aracımızdan bahsedeceğim. Renegade aracımızda Longitude, Limited, S Limited olmak üzere üç farklı donanım seviyesi sunulmaktadır. Şu an yanımda gördüğünüz araç orta donanımı ifade eden Limited pakettir. Renegade bir üç motor, yüz elli beygir, iki yüz yetmiş Newton metre torka sahiptir. Bagaj hacmi üç yüz elli bir litre olup arka koltukları katladığınız zaman bin iki yüz doksan yedi litrelik geniş bir bagaj hacmini sizlere sunmaktadır. Limited paketimizin standart özelliklerinden bahsedecek olursak, on yedi alaşım jantlar, anahtarsız giriş çalıştırma, otomatik katlanabilen yan aynalar, kör nokta uyarı sistemi, geri görüş kamerası ve otomatik yanan uzun farlar gibi birçok donanım özelliğine sahiptir. Dilerseniz Limited paketine opsiyon olarak sunroof seçeneği de ekleyebilirsiniz. Aracımızı daha yakından görmek, donanım seviyelerimiz hakkında daha detaylı bilgi almak için sizleri showroom'umuza bekleriz. Hoşça kalın.